Eğitim 9 konu başlığında 8. sırada çıktı. Belki daha önce sıralarda olması lazımdı ama eğitim konusunda da halkımızın birçok talebi var. Üniversiteyle ilgili de birçok talebi var. Biz de dedik ki bunu dosya haline getirelim. Bundan toplam 1000 tane bastırdık. Bu hafta sizden başlayarak makamlara sunuyoruz. Bu hafta içi de bütün ilçelere, İstanbul'daki iş adamlarımıza, Ankara'daki bürokratlarımıza hepsine ulaşıyor. Açıkçası güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Çünkü halkın taleplerini sivil toplum olarak bizim görevimiz makamlara sunmak. Biliyorum ki siz de bu hayalleri dikkate alacaksınız. Muhakkak bu konuda atılımlar yapacaksınızdır. Ben size bunu takdim edeyim hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İncelersiniz zaten. Özellikle üniversite anlamında da hocam onu söyleyerek mesela şu an bildiğim kadarıyla 10 tane ilçemizde meslek yüksekokulu var ama 12 tane 15.
12.
sayfada hocam. Kastamonu Üniversitesi'nin yeni meslek yüksekokullar fakülteler açması çok ciddi talepte bulunmuş. Belki ilçelerde çok gerekli değil şu an. Bayağı zaten var. Yani 20-19 ilçemizde 12 tane çok muazzam bir rakam.
13.sü de hazırlandı zaten.
Evet.
Yani evet, bölümlerini kurduk, daha almadık.
Evet. Fakülteler açılmasını çok istiyorlar.
Fakültelerin hangilerinin kaç tane olduğunu biliyorlar mı?
İşte hocam genelde bunu öğrenciler belki yazıyor ama bunları dile getiriyorlar. Bunlar hayal, talepler. Tabii üniversiteyle alakalı birçok daha hayal var. Siz detaylı daha sonra incelersiniz. Mesela ikinci bir üniversite yapılması az da olsa vatandaşın talebi. Tabii şu an Kastamonu için ne kadar gerekli o tartışılır.
Onu sen şimdi hatırlat, ben konuşurken söylerim.
Evet, bu çok önemli.
<laughs>
Mesela üniversite öğrencilerimizin ilk ve ortaokuldaki öğrencilere rehberlik yapması. Bu belki de yapılıyordur. Bunun gibi birçok şey var. Tabii üniversiteyle ilgili de diğer konu başlıklarında üniversitedeki bu inşaatların bir an önce bitmesini çok ciddi bir şekilde halkımız talep etmiş. Zannedersem bunları 9. sayfa hocam. Çok az da olsa en son sırada kentsel düzenleme ve imar bölümünde üniversite kampüsünün yapılanmasını tamamlaması bölümü çıkmış. Bunun gibi üniversiteyle alakalı da halkımız birçok talepte bulunmuş.
Yılmadan, bıkmadan çalışmak icap ediyor. Sizler de onu yapacaksınız.
Bu çalışmanız tabii üniversiteyi ilgilendiren kısmıyla, senin de söylediğin gibi kampüs yapılanması zaten tamamen devlet imkanlarıyla ve en verimli şekilde şu ana kadar yapıldı. Bu sene altyapı ve çevre düzenlemesine geçtik zaten. Onun projesi ihale edildi. Önümüzdeki yıllarda tabii ki tamamen tamamlanmış olacak. Ama fiziki manada şu anda 10 fakülte, 3 yüksekokul merkezdeki ve tabii araştırma, uygulama birimleri, sosyal tesisleri, spor tesisleriyle hiç bunalmadan eğitimi verecek seviyeye geldi. Kampüsümüz o manada şu anda eğitimde, öğretimde, akademik çalışmada eksik bırakmayacak şekilde geldi. Her fakültenin kendine ait müstakil binası şu anda birkaç tanesinin yok ama büyük bloklarımızda onları yer ayarlayarak gerek dershane gerekse arkadaşlarımızla ofis çalışmalarını rahat hale getirdik zaten. Şu an itibariyle merkezi kütüphanemiz de bittikten sonra fiziki olarak birkaç sene çok rahat hale gelmiş oluyoruz. Tabii hani her zaman derler işler bir süreçtir. Biz ona, ben süreç kelimesini çok severim ama zaten bu işler zaman içerisinde her safhası ayrı bir düşünce ve emekle tamamlanacak şeyler. Şu an itibariyle biliyorsunuz Orman Fakültesi'nin, Eğitim Fakültesi'nin yeni binası, Sağlık Yüksekokulu'nun fakültesi, Fen Eğitimi Spor Yüksekokulu, Sivil Havacılık Yüksekokulu, Merkezi Araştırma Laboratuvarı, rektörlük ve inşallah bir iki ay içinde kütüphane, iyi bir tam teşekküllü stat ve spor tesisi. Yenisini de spor kompleksinin yenisini de yatırım aldık zaten. Onu da önümüzdeki yıl başlayacağız. 3 spor salonu, 2 kondisyon merkezi ikisinde olmak üzere. Ve çarşı. İnşallah hizmete girerse yurtlar, ki yani yurt meselesi çok da üniversitenin vazifesi değildir aslında. Bunlar şu anda kampüsümüzün içerisinde tamamlanmış tesisler.
İlahiyat Fakültemizin temeline hayırseverimiz atacak. İletişim Fakültemiz, Mühendislik Mimarlık Fakültemiz ve İktisadi Bilimler Fakültemize inşallah yatırım almaya çalışıyoruz. İktisadi Bilimler Fakültesini de inşallah hayırseverin yapmasını bekliyoruz tabii. <clears throat> Şu anda 10 fakültemiz var. Yeni fakülteler kurulsun derken hangi fakülteler kurulsun?
Hocam onu izninizle
Evet. Türkiye'de 10 fakültesi olan üniversite kaç tane var şu anda? Bir bakalım lütfen. Evet. <laughs> Bu yakında bir iki ay içinde de 12 fakültemiz olacak. Hatta 13 olacak. Bir tane de yüksekokulu fakülteye çeviriyoruz. 13 fakülte. 2015 yılı sonunda 13 fakülteli üniversite olarak devam ediyoruz. Ve tabii ilçelerimizde 12 meslek yüksekokulu birimimiz faal şu anda. 13.sünün de bölümlerini kurduk, hazır. Zaten 19 ilçemiz var. Yüksekokulu kaldırabilecek ilçemiz de az biliyorsunuz aslında ama biz şartları zorladık. Tamamen mahalli gelişmeyi, mahalli kalkınmayı dikkate alarak açıyoruz bunları biz zaten. Normalde meslek yüksekokullarının ve özellikle de ilçelerde faal olmanın üniversiteye zararı vardır. Ama biz bunu katiyetle mahalli kalkınmayı onun önüne alarak, yani üniversiteye diğer hususların önüne alarak her şeyi de göze alarak yaptık, yapıyoruz da. <clears throat> Ve tabii şunu da yaptık biz arkadaşlarımıza, talep edenlere. Özellikle 2 yıllık mezunu, 2 yıllık üniversite mezunu isteyen sektörlerimize bizdeki bölümlerin isimlerini verdik, faal olan bölümlerin. Bizde olmayıp da istediğiniz başka bölümler varsa bize bildirin, onu da açalım dedik. Şu ana kadar öyle bir talep gelmedi. Tabii Kastamonu'ya ikinci üniversite hususunda biz çalışmayı zaten 4 sene önce başlattık. Tosya ikinci üniversite ve teknik üniversite hüviyetiyle İnşallah hedefi koyduk. O hedef yolunda çalışılıyor. Herkes elinden geleni yapıyor. İnşallah çok uzun sürmeden ikinci üniversitemiz Tosya'da kurulacaktır.
İnşallah.
Ve teknik üniversite hüviyetiyle kurulacaktır. Biz onun için oraya kurduğumuz bütün bölümleri, şu anda 17 tane bölüm kurduk, 9'u faal.
Ve tabii diğer bölümlerimizde faaliyete geçeceğiz. İkinci bina bittiği zaman o 17 bölümün hepsini biz özellikle sonradan kurduklarımızın hepsini teknik bölümler olarak kurduk. Üniversiteye altyapı olsun diye. Bir teknik üniversite hüviyetiyle inşallah Tosya'ya hep beraber bir üniversite, Tosya Devlet Üniversitesi'ni kurma hedefine çalışacağız. Bu topyekun bir çalışmadır zaten.
Üniversite bünyesinde olmayacak yani o zaman.
Ayrı bir üniversite.
Ayrı bir üniversite.
Biliyorsun, ikinci üniversite demek ayrı bir üniversite demek yani.
Burada devlet ya da vakıf diye belirtilmemiş zaten.
Evet, tabii ayrı bir üniversite.
Özellikle.
Merkezde de bir vakıf üniversitesi kurulabilir mi? Bunu tabii fizibilitesini vakıf üniversitelerini kuracaklar bilir. Biz bilmeyiz. Onlar kar, zarar vesaire hepsini de hesaplayarak çalışmayı yaparlar. Ama devlet üniversitesi hususunda biz özellikle Tosya'da bir teknik üniversite çalışmasını hedef olarak koyduk. Ve son zamanlarda da o hedefe yönelik çalışmalar inşallah daha hız kazandı. Tabii seminerler, konferanslar ve paneller düzenlenmesi isteniyor. Biz talep arttıkça o husustaki çalışmalarımızı daha motivasyonlu yapıyoruz. Biz biliyorsunuz ilk yıllarda devlet sanatçılarını getirdik. Mesela sosyal faaliyet alanında. Çok rağbet görmedi. Gençlerimiz sevmiyor. Halk çok fazla alaka göstermiyor. Ama bir pop sanatçısı getirdiğiniz zaman stat taşıyor. Şimdi tabii biz talebi de dikkate alıyoruz. Yani bir devlet sanatçısını, ki seçkin devlet sanatçılarını getirdik biz. Devlet sanatçısının halk müziği veya sanat müziği veya Türk dünyası müziği getirdiğinizde salonda 100 kişiyi toplayamıyorsanız bir daha getirmenin manası yok. Yani merkezi kütüphane fiziki manada da bitiyor zaten önümüzdeki aylarda inşallah. Ama dediğim gibi elektronik kütüphanemiz, engellilere yönelik sesli kütüphanemiz şu anda çok iyiler arasında. Engelli kütüphanemiz zaten şu anda Türkiye'de en önde. Ve yurt dışına hizmet vermenin hazırlıklarını yapıyoruz biz o manada. Sistemimizi ona göre ayarlamak lazım. Biliyorsunuz bilgi işlem sistemini ayarlamak lazım. Çünkü yurt dışından da talep var üniversitelerden. Dolayısıyla o manada kütüphanemiz iyi. Oradan faydalanmak isteyen de tabii faydalanabilir. Kuruluşlar olarak da biz herkese açığız. Tabii Eğitim mevzuunda iddialıyız zaten. Yurt dışından gelenler de şu anda dikkat ederseniz master doktora da bizi tercih ediyorlar. 300'e yakın şu anda yurt dışından master ve doktora talebemiz var. Muhtemelen bu sene lisans talebemizin sayısı 1000'i geçer. İyi yerdeyiz o manada ve tercih edilen, talep edilen bir üniversiteyiz. O eğitimde bir eksiğimiz yok zaten. Tabii yurt dışından özellikle master doktora için bize talepler resmi manada geldi, yani öyle bize adamın yetiştiren şekilde. Bunları da hepsini karşılamaya çalışıyoruz. Tabii yeni bölümlerimiz, yeni programlarımız açıldıkça daha da geniş olacak her şey. Tabii bilim köyü oluşturulması önemli bir şeydir, tekliftir.
Bunu öğretim üyeleri yazmış hocam.
Bu evet önemli bir tekliftir. Bunu hep beraber değerlendirelim ve olgunlaştıralım bu manada. Şu anda bir teknokent biliyorsunuz projemiz zaten yürüyor. Teknokentimizi kuracağız. İnşallah bir bilim köyü de kuralım. O çok önemli bir tekliftir ve hep beraber onu değerlendirelim.
İnşallah.
Evet, ilk ve ortaokuldaki öğrencilere rehberlik yapmaları, bu da güzel bir teklif. Sosyal bir teklif aynı zamanda. Bunu da tabii bir organizasyonda özellikle organizasyonunu yapmamız lazım. Bu en kısa zamanda bunun vazifesini arkadaşlara vereceğiz. Yani bu turizmle alakalı 3 senedir bizim turizm fakültemiz çalışmalar yürüttü ve çalıştay da yaptı biliyorsunuz. İlimizdeki hem resmi kuruluşlarla hem de sivil turizm dernekleriyle beraber çalışıldı. Ve bir envanter çıkarıldı, rapor yazıldı. O raporda bütün bakanlıklar dahil verildi. Yani ilimizde, valiliğimize, belediyemize verildi. Mesela Çevre Şehircilik Bakanlığı'na verildi. Bunların hepsi yapıldı. Ve hatta bir turizmcimizin söylediğini ben söyleyeyim size. O beraber yaptığımız çalıştayın bana ufuk açmasıyla ben otelimi açtım ve iş yerimi açtım dedi. Yani demek ki iyi bir netice aldık. Bir tanesi bunu söyledi. Demek ki çalışmalarımız iyi yani. Bu manada ekibimiz de çok iyi, turizm ekibimiz. Ve Bizde hizmet sınırı yok, yani herhangi bir geri durma da yok. Resmi veya gayri resmi hangi kuruluş, hangi kuruluşumuz hangi talebi ederse biz o talebi karşılarız turizm manasında. Elimizden ne gelirse yapıyoruz, yapacağız. Ama biz aynı zamanda bir teknoloji üreten üniversiteyiz. Mesela bundan kimse haberdar mı bilmiyorum. Şu anda 3. patentimiz tescile gitti. Hatta 4. patentimiz askıda. Pardon, 2 tane de askıda var. 5 patentimiz tescil edilmek üzere. İkisi zaten edilmişti. Ve bunlar teknoloji üreten patentler. Diğer husus sağlık. Sağlık hizmetlerinde, hastane hizmetlerinde Kastamonu'nun iyi olmadığını hepimiz biliyoruz. Doğrudur. İstediğimiz seviyede değil ama devlet hastanesi şu anda yapılıyor biliyorsunuz. İnşallah yapılıp bittiği zaman oldukça iyi bir noktada olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii hastalarımızın dışarılara gitmemesi için bir sebeptir bu. İyi bir hastane, iyi bir tesis ve tabii iyi yetişmiş elemanların çoğalması. Bu manada tıp fakültesi de tabii ki lazım. Doğrudur. Ama tıp fakültesi ile alakalı biz 4,5 sene önce ne söylediysek bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. Tabii ki kaybedilen zaman kaybedildi gitti, onu geri getiremeyiz. Biz tıp fakültesini aldığımız zaman bugün de alsak, 10 sene sonra da alsak sıfırdan başlayacağız demiştik. Çünkü tıp fakültesi adına bir şey yapılamaz demiştik. Hacettepe adına kurulmuş tıp fakültesi vardı biliyorsunuz. Doğrudur, yapılamadı. Şu anda 2007'den bu yana herhangi bir ilerleme kaydedilemedi. Biz almak üzere yola çıktık. Karar Bakanlar Kurulu'nda çıktığı zaman biz kolları sıvayıp işe başlayacağız. Başladıktan sonra da en kısa zamanda inşallah tıp fakültesini burada faaliyete geçireceğiz.
Şehrimize ait kurumsal bir logo olsun istiyor halkımız. Belki bu konuda üniversiteyle beraber bir çalışma da yapılabilir. Logo çalışması.
Evet, bir logo çalışmasını biz de çok tasvip ederiz. Benim için içinde Türk bayrağı olmayan bir logo hiçbir zaman şey olmaz, yani çok cazip olmaz. Ama tabii Kastamonu'yu temsil eden bir şeyle beraber bütünleşmiş bir ay yıldız çok daha güzel olur.
Evet.
Bir yarışma düzenleyebiliriz o manada hep beraber.
Çok da güzel olur.
Tabii ki bunda da bize düşen bir şey olursa yapmaya çalışırız.
Hocam biz müsaadenizi isteyelim. Daha sık sık görüşürüz. Hocam inşallah projemiz hayırlara vesile olur.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sizin de dikkate alacağınızı düşünüyoruz.
Amenna, aldık bile zaten.
Evet. Buyurun arkadaşlar.
Gel, böyle mi çekeceksin?
Ha, yine
Hadi çek.